My damn face.
Mitra kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuz 10 dakikada öğreniyorum adlı serinin ikinci videosu. Biliyorsunuz ki bu seride siz bir kahraman seçiyorsunuz. O kahramanları ben size 10 dakikada gösterip öğretiyorum. Bugünkü hero'muz Kadita. Hero'nun özelliklerinden bahsedeceğim. Nerede oynanır? Hangi itemlar çıkılır? Hangi savaş büyüleri kullanılır? Bildiğim her şeyden bahsedeceğim. Hadi geçelim. Öncelikle savaş büyülerinden bahsedeyim. Saflaştır kullananlar var. Ulti atacağı zaman stun yediği anda basıp ultiyi tekrardan kullanabilmek için. Işınlanma kullananlar var. Ultiyi atıp ışınlanmayı üstüne atabilmek için. Pek önermem. İnfaz. Benim kullandığım infaz. Adam ultiden küçük bir canla kaçıyorsa infazı yapıştırıp öldürebilirsiniz. Bu yüzden infaz alıyoruz. Ve geçelim. Itemlarda da oyunda bahsedeceğim zaten. Hızlıca seviyemizi fullleyelim. Altınlarımızı ekleyelim. Ha dur, karşıya ekliyoruz. Koridoru kapat. Canavarları kapat. Bakalım. Tamam. Hatta şunu da kapatalım. Yapay zeka aç kapat. Şunu bir hızlıca def edelim buradan. Tamamdır. Şuraya hasar botumuzu koyduk. Bakın şimdi ilk skill'den bahsedeceğim. Okuyalım önce. Okyanus ezgisi. Kadita deniz kızına dönüşür ve bir okyanus dalgası çağırır. Dalga içinde yüzerek 500 artı 27 büyü hasarı verir. Düşmanları %30 yavaşlatır. Bütün kitle kontrol becerilerine karşı bağışıklık kazanır ve dalga içindeyken aldığı hasar %50 azalır. Bu skill'i birden fazla kullanım şekli var. İlk kullanımı bu, hepinizin bildiği üzere. BS hemen açalım.
Diyelim ki karşınızda ADC var veyahut da güçlü bir savaşçı var, yanına girseniz stunlayıp öldürecek, korkuyorsunuz. Birinci skill'e bastık, bir daha bastığımızda biz olduğumuz yerde kalıyoruz ve dalga gidip bir kere vurup geri geliyor. Hatta iki kere vuruyor, hem gidiyor hem geliyor. Dürtme hasarı için çok güzel bir skill bence. Kullanışlı. Birinci skill'in kullanışı böyle. Bu arada bu şekilde de kullansanız 1192 vuruyor. Bu şekilde de kullansanız 1192 vuruyor. Arada bir fark yok. Aklınızda bulunsun. Kaldıralım. İkinci skill'inden bahsedelim. Dediğim gibi eğer dürtme hasar çıkacaksanız, yani dürtme hasar verecekseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Ne yaparsınız? Bunu bir kere atarsınız. Bu vurdu, yavaşlattı. Bir de bunu atarsınız. İkinci skillini de okuyayım hatta. Kadita hedeflenen alanı işaretlemek için okyanus dalgası çağırır. Bir süre sonra dalga yerden çıkarak 500 artı 42 büyü hasar vererek düşmanları 1,5 saniyeliğine havaya zıplatıp stunlıyor. Bunu kullanım şekli az önce gösterdiğim gibi ya bu ya da şu şekilde combo olarak kullanırsınız. Dediğim gibi bunu ya bu şekilde önce yavaşlatma etkisi dürterek şu şekilde yavaşlatıp sonra bunu kullanırsınız. Ya da combo şeklinde 1-2 olarak kullanıp vurup kaçarsınız. Ultisinden bahsedelim. Ultisi Kadita'nın çok güçlü bir hero olmasını sağlayan özellik. Gerçekten o kadar güçlü ki tek atıp geçiyor herkese. Kadita birden fazla dalga çağırır ve yerin altına dalış yapar. Düşmana isabet eden her dalga 360 artı 18 büyü hasar verir ve onları %30 yavaşlatır. Birden fazla dalga tarafından vurulan düşmanlar daha fazla hasar alır. Ardından tüm dalgalar Kadita'ya geri döner ve her dalga yolu üzerindeki düşmanlara 240 artı 12 büyü hasarı verir. Birden fazla dalga tarafından vurulan düşmanlar daha az hasar alıyor. Bu da aklınızda bulunsun. Nasıl kullanırsınız? Ya bir atıp ulti atarsınız. Bunu ne zamanlarda kullanacaksınız? Bir ultiyi. Diyelim ki adam stun, canınız az. Gidip biri atıp iki atıp ulti atana kadar zaten zaman geçiyor. Adamın içinde şöyle bekliyoruz bakın.
O patlayana kadar 3 saniye bekliyor orada hemen hemen. 3 saniyede zaten canınız azsa sizi paramparça ederler. Bunun için stun yemeyip direkt indirip kaçmak istiyorsanız birinci skill atıp ultiyi atıp dalgalar döner dönmez kaçıyorsunuz. Ama eğer ki canınız çoksa ve karşınızdaki adamın da canı fullse bir atıyoruz, 2 vurduk, ultiyi de vurduk, zaten canı pert oluyor bu sırada. Ultideki dalgalar da geri çarptı. Ya ölüyor ya da çok az canla kaçıyor. Kaçacağı zaman böyle üstüne dalgalarla koşabiliriz. Yakalayıp dalgalar eşliğinde öldürebiliriz. Ya da hala ufak bir canla kaçıyorsa infaz atıp bitirebiliriz. İnfaz bu yüzden önemlidir. Ultisini şu şekilde de kullanabiliriz. Diyelim ki adam geliyor, bizi öldürecek, kaçmamız lazım. Kaçarken ultiyi basarız ve kaçarız. Hem adamları yavaşlatır hem de rahat bir şekilde kaçmanızı sağlar. Birinci skill ile engelleri bu şekilde aşabiliyorsunuz. Kaçmak için kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Skill'lerinden bahsettim. Ultisinden hemen pasifinden bahsedelim. Pasifi, bakın etrafında gördüğünüz bir küre var. Su küresi. Bu küre 30 saniyede bir geliyor hasar aldıktan sonra. Siz adama saldırırken ne kadar çok size hasar vurursa rakip, o hasarın %60'ını size HP olarak geri yenileniyor. Bu küre sayesinde. Ve 30 saniyede bir oluyor bu olay. Dikkat edin. Yamulturlar. Başka bahsetmem gereken, Hero zaten mid hero'su. Başta da dediğim gibi. Mid'de oynayacaksınız. Gidip sağda solda oynayıp adamların oyunu bozmayın. Başka anlatmak istediğim ne var? Bakıyorum hemen şöyle. Savaş büyülerinden bahsettik. Skill'lerinden de bahsettik. Itemlarından bahsedelim. Kader saati kesinlikle almanız gereken ilk item'dır. Ne diyeceksiniz, zaten biliyorsunuz büyücülerin manaları çok hızlı bitiyor. Büyüyle, mana ile büyü kullandıkları için. Başlar başlamaz bu taşı alıp oynayabilirsiniz. 280 mana verir. Bunda da 380 verir. Yükseltip bunu tamamlayabilirsiniz kader saatine.
Bunu alın. Şeytan ayakkabılarınızı zaten çıkacaksınız. Yıldırım Copu çok önemli. Çok güzel bir item kendisi. 75 büyü gücü veriyor. 300 mana ve 10 BS düşürme. Bu sizin yararınıza zaten, kesinlikle alın. Kutsal Kristal 100 büyü gücü veriyor. Pasifi ise büyü saldırısını %21 ila 35 arasında seviyenize bağlı olarak arttırıyor. Bunu da alıyorsunuz. Fani zaman. Bakın, bahsetmem gereken en önemli şey, item. Kadita'nın olmazsa olmazı. Niye diyeceksiniz? Bakın ulti süresine. Ulti attık. Pardon, bir dakika, unuttum. Evet. Bakın şimdi ultisini attık. Bekleme süresi 28 saniye. Gördünüz değil mi? BS'yi aç kapa. Fani zamanı aldık. Attık fani zamanına ultiyi. 22 saniyeye düştü. Bir de bunun yanı sıra şöyle bir özelliği var. Normal bot. Siz bu adama ulti attınız. Öldürdünüz ultiyle birini. 15 saniyeye düştü. %50 etkisini gördünüz resmen. %47-48 oranında bir şey ama %50 deyin geçin siz buna. Botları kaldıralım tekrardan. Hasar botumuzu koyduk. Normal bot ve bir tane daha normal bot içine. Az önce 15 saniyeydi. İkisini birden öldürdük. 11 saniyeye düştü gördüğünüz gibi. Kill aldıkça bekleme süreniz düşüyor. Kan kanatlarından bahsedeyim. 150 büyü gücü artı 500 EP veriyor. Bu item hani bu ADC'lerimizin ve savaşçılarımızın olmazsa olmaz item olan umutsuzluk kılıcı vardı ya. Buna eşdeğer büyücü de kesinlikle bunu alıyorsunuz. Kesinlikle. Yani düşünmeyin bile, bunu alın. Aldık. Burada kombosu 1 2 3 bitti pert. Bu şekilde kullanacaksınız skill'lerini. 10 dakikada öğreniyorum adlı videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz ve bay bay.